İşte yine nehire yaklaştık. Nehire yaklaşınca her yer yine sis oldu. Her yer. Biraz önce tepelerden gidiyorduk. Her yer güneşliydi. Şimdi nehrin etkisinden çıkınca tekrar her yer güneşli olacak ama vallahi bu nehirler etrafındaki bu sisler var ya, beni acayip böyle dellendiriyor. Acayip ya. Ayarımı kaçırıyor ya benim. Acayip ayarımı kaçırıyor. Bak güneş çıkmaya başladı sislerin arasından. Biraz sonra sis de bitecek. Her şey yine günlük güneşlik olacak ama bu kadar buhar yani benim dengemi bozuyor ya bu kadar nem. Biraz sonra köprüden geçeceğiz. Sisin en fazla olduğu yerdeyiz şu anda. Navi'den görüyorum çünkü yani nehrin üstünden gittiğimizi. Burası Ren Nehri'nin bir kolu. Burayı geçince açılacak hava. Ama görüyor musunuz ne kadar kapalı. Almanya'da da çok fazla nehir var. Almanya su cenneti bir ülke. Her yerden su fışkırıyor. Bir sürü nehir var. Güneş de bu suyu böyle buharlaştırıp iyice kapatıyor yani. Bu yüzden güneşli günlerin sayısı az. Yoksa burası da günlük güneşlik oluyor. Rüzgarlı olduğu zamanlar günlük güneşlik oluyor ama. Evet, güneş gözükmeye başladı. Ya bu kadar kalın bir nem tabakasıyla güneşi engelliyor. Görmüyorsun güneşi ve gıpgri bir havada yaşıyorsun ya. Bonn da böyle. Bonn da aynı böyle. Benim evde nehrin kenarında zaten. Benim evde nehrin kenarında olduğu için sürekli böyle kapalı bir havada yaşıyorum ben de zaten. Rüzgar olmasa açılmayacak hiç. Güneşi seviyorum ya. Güneşe ihtiyacım var galiba. Güneşsizlik beni böyle germeye başladı. D vitamini. D vitamini eksikliğinden oluyor bu stres, gerginlik.
Görüyor musunuz sağda Helmstadt. İşte benim köklerimin olduğu yer burası ya. Bu arada Helmstadt sis altında çünkü tekrar yeni bir nehrin koluna geliyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Çat diye sise giriyoruz yine. Helmstadt. Buradan sağ taraftan çıkınca Helmstadt'a geliyoruz. Bizim köy burası işte arkadaşlar. Şu anda bizim köyde tabii akraba makraba kalmadı. Helms'lerden bir ben kaldım. Neyse. Bu sisin içine fazla girmedik. Regensburg'a yaklaştım. Regensburg. Regensburg her zaman kapalı, yağmurlu. Geçen arabayla Türkiye'ye gidişimde Regensburg'da bir kampingde gecelemiştik. Önce acayip bir yağmur yağmıştı. Sonra kar yağmıştı. Sonra fırtına olmuştu. Nisan mıydı neydi? Nisan veya Mayıs'tı galiba. Regensburg adı üstünde aslında. Regen yağmur demek. Burg kale demek. Regensburg yağmurların kalesi. Burası böyle bir park yeri. Dinlenme alanı Rastplatz diye geçiyor. Vay, şöyle telefon tam bükülmüyor. Şöyle gördüğünüz gibi bir tuvaletler var orada. Tuvaletler, duşlar, pisuvarlar falan var. Hepsi ücretsiz ama buz gibi. Neden buz gibi? Çünkü klozetler, lavabolar, her şey kromdan. Krom olmasının sebebi vandalizm dolayısıyla. Gece buraya millet park ediyor, içiyor, yiyor. Ondan sonra tuvaletleri parçalıyor. Onlar parçalamasın diye, parçalayamasınlar diye tuvaletleri kromdan yapıyorlar. Lavabolar, musluklar, tesisatlar sensörlü bir şekilde, mesela elini sallıyorsun işte sifon. Öbür taraftan elini sallıyorsun lavabodan su akıyor. Öbür taraftan elini sallıyorsun sabun geliyor falan filan böyle. Öbür taraftan elini sallıyorsun kurutma makinesi elini kurutuyor falan. Hiç böyle dokunmalı ve kırılabilecek hiçbir şey yok. Bunlardan ben de çok monte ettim. Bunlara vandalizm tesisatı deniyor.
Ama tabii çok soğuk. Konforlu değil. İdare eder. Paralı değil en önemlisi. Türkiye'de dinlenme istasyonlarında güzel olan bir şey var. Bütün dinlenme istasyonlarında restoran, köfteci, simitçi, kahvaltıcı, her türlü böyle yeme içme şansı var. Burada yok. Burada kendi yemeğini kendin hazırlaman lazım. Sırf bu yolculuk için ben bir tane buzdolabı aldım. Buzdolabı işe yarıyor. Beğendim. Güzelmiş. Soğutmuş yani. Güzelmiş dediğim suyu soğutuyor, yemeği soğutuyor. Kahvaltılıkları falan soğutuyor. İlk defa araba için buzdolabı aldım. Çünkü sürekli yiyeceğim yani. Sürekli yemek <laughs> yiyeceğim yolda giderken, sağda solda dururken. Dinlenme istasyonlarında, ceplerde yeme içme şansı yok. Restoran falan yok. Devam edelim biz yolumuza ya. Devam edelim. Regensburg'a doğru devam edelim hadi. Regensburg'da kalmak istediğim hostel inşaat halinde. Baksanıza böyle grayderler falan var. Bağuşut atıyorlar. Telefon ettim, cevap vermediler. Başka bir yer arayacağız artık. Hostel World aplikasyonundaki bu hostel yerinde yok. İnşaat. Yapacak bir şey yok. Regensburg hostel yazalım. Bakalım var mı? Regensburg'dan selamlar gençler. Şimdi size bir sorum var. Vikingleri izlediniz mi? Vikingleri. Viking savaşçıları öldükten sonra nereye gidiyorlar? Hatırlıyor musunuz? Arabanın kıçı çok mu dışarıda kalmış ya? Yok, gayet iyi. Viking savaşçıları öldükten sonra bir salonda buluşuyorlar. Bu salonun adı ne? Hatırlıyor musunuz? Valhalla. Halla aslında salon demek, yani hall. Türkçe'de de var aynı kelime. Hall diyoruz ya biz. Vikingce'de halla. Ve işte o burada, Regensburg'da. Şu uzaktaki binayı görüyor musunuz? Bu bina işte Valhalla binası. Viking savaşçılarının buluştuğu salon burası.
Şurada da bir çok ünlü bir ortaçağ kalesi var. Kalenin yarısı duruyor, yarısı gitmiş. Ben de arabamı yolun kenarına park ettim. Valhalla'ya karşı bir kahvaltı hazırlayayım kendime diye düşündüm. Akşam kahvaltısı. Bayağı güzel bir bina olmuş ya. Bu binayı tabii Vikingler yapmadı. Bu binayı Almanlar yaptı. Ama güzel olmuş. Yani Valhalla isminin şanına layık bir bina olmuş. Bayağı büyük bir bina. Orası şu anda bir müze. İnternetten Regensburg Valhalla yazın. İnternete Regensburg, Donaustauf. Neydi buranın adı ya? Bu kasabanın adı. Şu kasabanın adı Donaustauf. Donaustauf yazın internete. Valhalla yazın ve bu bina ile ilgili her türlü bilgiyi öğrenin. Burası aslında bir müze. Ben şimdi kahvaltımı hazırlasam, bir yere mi gitsem? Burası esmeye başladı. Esmeyen bir yere gideyim ben. Kahvaltımı hazırlayayım şu Valhalla'ya karşı. Küçük bir kasabadayım. Bu kasabanın ismi Barbing. Burası da belediye binası. Baksanıza ne kadar tatlı. Yanında da Barbinger biralarının satıldığı bir kafe var. Ben de şurada Gasthof'ta kalıyorum. Gasthof yani misafirhane. Gast misafir demek. Hof da işte çiftlik demek aslında ama Gasthof. Bizdeki kervansaray gibi bir şey yani. Gasthof Deutsch. Burası küçük, klasik Alman misafirhanesi, Alman Gasthof'u. Belki de birazcık böyle ırkçı falan bir yer. Normalde böyle Deutsch Moitsch ismini koymazlar mesela benim olduğum eyalette. Ama buralar Almanların çok olduğu bir yer. O yüzden normaldir yani. Fiyatını soracak olursanız aynı daha önce bahsettiğim gibi pansiyonlar, hosteller burada 60 euro falan demiştim ya. Burası da öyle işte. Burası 60 euro fiyatı var. Gecelik 60 euro kahvaltı dahil. Yani fiyatlar böyle. Diyecek bir şey yok yani. Birkaç günlüğüne kalmak için iyi. Arabayı da oraya park ettim. Pansiyon Deutsch. Bu gece buradayım. Yarın Valhalla'dan sonra iki seçenek var. Prag'a mı gitsem, Viyana'ya mı gitsem, acaba nereye gitsem? Kahvaltıyı da bu kasap hazırlayacakmış. Gasthof'un kasabı var. Kasap yarın kahvaltı hazırlayacakmış bana. Bakalım nasıl bir kahvaltı. <laughs> Domuz sosisleriyle dolu bir kahvaltıdır Allah bilir. Odam küçük, klasik, tipik Gasthof odası. Misafirhane odası tipik. Survivor takılıyorum ben de. Banyo, tuvalet, klasik, temiz, bembeyaz ama işte eski moda her şey. Pinti ya Almanlar. Kaloriferler, maloriferler hepsi eski moda. Borular falan eski model. Şu perde bir yeni model. Televizyon yeni model, o kadar. Şimdi ben kendime biraz yemek yapacağım ufak tefek. Yiyip yatacağım.
Sonra direksiyon aynı şekilde.
Atabiliyorsun da işte çok riskli hareket.
Nasıl? İşte otel odasında, pansiyon odasında da bu kadar oluyor. <laughs> Bugün de dışarıda yemeği vereyim değil mi? Her gün her gün dışarıda da yenmez yani. Yarın yollarda görüşürüz tekrar gençler. Şu belediye binasının tepesindeki mantar gibi şey var ya, o bir siren. Ve bu siren benim dün gece hayatımın içine etti ya. İnanılmaz bir şey ya. Dün gece saat 2'de otobanda kaza mı oldu, bir yerde yangın mı oldu, ne olduysa siren bir çalmaya başladı. Allah'ım ya Rabbim ya. Of, bütün gecem mahvoldu yani. Arkadaş orta çağda yaşamıyoruz. İkinci Dünya Savaşı zamanında yaşamıyoruz. Bu siren nedir ya? Bu siren çaldı çaldı çaldı. İleride de itfaiye var. Buraya gelirken önünden geçtim. İtfaiyeden de dadi dadi itfaiye araçları bir fırladı. Yani burada o kadar insan var. İçine ediyorlar yani. İnsanın uykusunun. Ben nereden geldim ya? Aldi'yi arıyorum, bir şeyler alacağım, alışveriş yapacağım. Yani sirenle mi kalkıyor bu itfaiye arkadaş? Yani bunun bir telsizi, telefonu, ıvırı zıvırı yok mu ya? Niye siren çalışıyor hala arkadaş? Yani hangi devirde yaşıyoruz? Kafayı yiyecektim ya gecenin ikisinde. Ben de düşündüm arkadaş, gürültüden uzakta, şehrin dışında bir yerde kalayım, rahat rahat kafa dinleyeyim dedim. Gene olmadı ya. Vallahi bazen şu Almanya'nın da yani abuk subuk işleri adamı çıldırtıyor ya. Hangi devirde yaşıyoruz arkadaş? Sirenle itfaiye mi çıkar ya yola? Telsiz icat edildi, telefonu icat edildi, GPS icat edildi yani. Bir şekilde sessiz sakin iletişim kursanız olmuyor mu? Hayret bir şey ya Rabbim ya. Benzinin fiyatı da düşmüş bugün. 1.81'den aldım ben, 1.78 olmuş. Neyse. Nerede bu? Aldi'nin girişi. Günaydın millet. O kadar çok yağmur yağıyor ki ve havası suyu o kadar temiz ki şu Regensburg'un. Araba tertemiz oldu. Çamurluydu. Toz pas içindeydi. Tertemiz oldu araba yani. Tertemiz. Burası Tuna Nehri. Tuna'nın Almancası Danua. Tuna Nehri buralarda bile bu kadar debisi olan büyük bir nehir görüyorsunuz. Burada eski bir balıkçı barınağı harabeleri var ve hobi bahçeleri var. Ve yukarıda da Walhalla. Burası Walhalla. Şu anda kapalı. Ve burası aynı Anıtkabir gibi yerin altına doğru da birkaç kat gidiyor. Ve büyük bir müze. Siz artık Google'dan araştırıp ne olduğunu öğrenirsiniz artık. Yani ben yoluma devam edeceğim. Benim yolum uzun. Benim yolum uzun olduğu için yoluma devam edeceğim ben.
Hava da şu anda 5 derece, 4 derece. Yani aslında şu Walhalla'nın patikaları böyle ormanın içinde böyle yürüme yolları falan var böyle. Aslında zevkli olabilir. Çoluk çocuk gelsek eğleniriz. Bakın orada insanlar var. Anı fotoğrafı falan çekiniyorlar. Ama zaten binanın dışından hep çekiniyorlar. Bina acayip ihtişamlı, güzel bir bina. Gerçekten de böyle Valhalla kelimesine yakışan bir bina. Millet o yüzden hep dışında fotoğraf çekiniyor bunun. Çünkü içerisi müze. İçerisinde böyle değişik değişik şeyler var. Müzenin içeriğini internetten öğrenebilirsiniz. Ben çok giresim yok yani <laughs> şu anda müze gezesim yok. Yoluma devam etmem lazım. Regensburg harbiden de tam bir yağmur ülkesi yani gerçekten de. Bu kadar havasının kapalı olduğu, bu kadar soğuk olan daha hiçbir yer görmedim yani şu Almanya'da. Ama burası sürekli soğuk, sürekli yağışlı. Hele böyle yaz mevsiminin başlangıçlarında falan dolu yağıyor, kar yağıyor falan yani. Bir an önce buradan çıkmam lazım benim. Artık güneş görmek istiyorum ya. Güneş, güneş. Arabesk bir adam olsam Regensburg'a gelsem intihar falan ederdim herhalde.